TV8 ekranlarında Yerel Vizyon programında ikinci bölümde Çankırı Belediye Başkanı Sayın İrfan Dinç'i ağırlıyoruz. Kaya Tuzu'nun başkenti Sayın Başkanım ve Yarenler Diyarı Çankırı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen çok değerli izleyicilerimize, hasreten Çankırılı hemşehrilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanım, biz hafta başı sizinle beraberdik. Bugün de buradayız. Tabii Çankırı, Ankara fark etmiyor. Artık iç içe geçmiş iki kentimiz. Sizi bir heyecanla içeri girerken gördüm. Dedim bu heyecan nedir acaba? Elinizde kalın bir dosya var.
Evet.
Nedir efendim bu dosyayı bir de biz bir öğrenelim içeriğini.
Şimdi tabii ben bir büyük müjdeyle geliyorum bugün bu programa. Yaklaşık 5 yıldır üzerinde çok ciddi olarak arkadaşlarımızla birlikte çalıştığımız Çankırı'mızın altyapı sorunlarının çözümüyle ilgili husus nihai noktaya gelmiş durumda. Bu çalışma tabii tevafuk diyeyim ben buna. Son 2 gündür altyapıyla ilgili Çankırı'mızda bir toplantı var. O da tevafuk oldu. Çankırı bölgesini kapsayan 7 ilin toplantısı Çankırı'da yapıldı. Çevre Birliği, Çevre Bakanlığımızın yetkilileri, Çankırı Belediye'mizin yetkilileri, 7 ilin 2 tanesi ilçe, belediyelerin teknik ekipleri, yine Avrupa Birliği'nden yabancı bu işin sorumlusu olan kişi birlikte bir toplantı yaptık. Sonuç itibarıyla Çankırı'mızın altyapısıyla ilgili müşavir firma 8 aydır çalışıyor. 8 aylık çalışmanın neticesinde Çankırı altyapısının master planı şu anda hazırlandı ve dün itibarıyla bize teslim edildi. Tabii biz altyapıyla ilgili tahmini rakamlar 40 milyon euro civarındaydı. Bu master plan hazırlandıktan sonra işte son rakamlarına baktığımızda total rakam 58 milyon euroya çıktı.
Çankırı için çok büyük bir rakam Sayın Başkan, 58 milyon euro.
Yani 58 milyon euro tabii bunun içerisinde müşavirlik ve diğer hizmetler dahil değil. Onları da dahil ettiğimizde yaklaşık 6 milyon euroluk daha bir şey. 64,5 milyon euro Çankırı'mızın altyapısıyla ilgili master planımız tamam. Ben buradan hemşehrilerime iftiharla bunun müjdesini vermek istiyorum. Tabii 2 gün önce basın toplantısı yaptık arkadaşlarımızla. Basın toplantısında da bu konuyla ilgili basınımızı bilgilendirdik. Tabii Çankırı'mızın şu anda en büyük problemi altyapı problemi. Altyapı problemini de hallettikten sonraki son master plandaki çıkan tabloya göre 150 trilyonluk bir iş bakın. Çankırı'mız için çok büyük bir iş. Bunun güzel yönü Sinan Bey, %85'in Avrupa Birliği hibe olarak karşılamış olacak.
Çok büyük bir bütçe Sayın
Harika.
Çankırı Belediyesi'nin imkanlarıyla hiçbir şekilde, hiçbir surette bizim altyapıyı çözme imkan ve ihtimalimiz yok.
Başkan bu.
Bu İPA kapsamında da %85'in Avrupa Birliği'nin kapsayacağı proje kapsamına girmemiz de 5 yıl öncesine tekabül ediyor. Çok ciddi çalıştık. Ben burada Çevre Bakanımız, o zamanki bakanımız Veysel Eroğlu hocamıza, o zamanki müsteşarımız Çankırılıdır. Bizim bu kapsama alınmamızdaki 21 belediye bunun içerisinde. Bu kapsama alınmamızda çok büyük emeği, katkısı ve desteği olan o zamanki müsteşarımız Sayın Hasan Zuhuri Sarıkaya hocamıza ve milletvekillerimize ben buradan halkımızın huzurunda çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, tabii bu altyapı güzel, mükemmel bir proje.
Sağ olsunlar.
Sizin yine büyük projelerinizden bir tanesi de bu Güldürcek Barajı. Ya Çankırı'nın su problemi bir türlü çözülemiyordu. Ne oldu efendim bu su problemi?
Tabii yine ben buradan Sayın Bakanımıza, Sayın Müsteşarımıza, dönemin milletvekillerine çok teşekkür etmek istiyorum. Su projesi de Çankırı'mız için hayati bir projeydi. Sadece Çankırı'mız için değil, barajla Çankırı arasındaki 8 tane beldemiz, bir tane köyümüz ve 3 tane ilçemiz için de çok önemli bir projedir bu proje. Onların hepsini kapsayan bir su birliği kurduk. Su birliği içerisinde bu belediyelerimiz de Güldürcek Barajı'ndan getirmiş olduğumuz projeden istifade ederek su problemlerini çözmüş oldular. Tabii biz Çankırı'mıza 20 kilometre uzaklıktaki Korgun özünden kuyulardan suları çekmek suretiyle halkımıza veriyorduk. Tabii bu 50-60 Fransız sertliği derecesinde bir su, bir sürü hastalıkları da beraberinde getiren bir suydu bu.
Hakikaten sertmiş başkanım.
Ben tabii göreve gelmeden önce Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığımız dönemde Çankırı'mızın değişik noktalarından su örneklerini almak suretiyle ASKİ laboratuvarlarında bu su örneklerini analiz ettirdim. Baktık ki Çankırı'mızın suyu hakikaten içilecek bir su değil. Analiz neticesinde en büyük projem de, birinci projemde Çankırı'mızın içme suyu probleminin hem miktar olarak yeterli değildi hem de kalite olarak sağlık açısından uygun bir su değildi. Dedik ki miktar olarak da kalite olarak da Çankırı'nın su problemini çözeceğiz. 2004 yılında belediye meydanından biz su problemini çözeceğiz dediğimizde insanlarımızın birçoğu dediler ki İrfan Dinç hayal görüyor. Yani böyle bir şey olamaz. Biz dedik ki biz inanıyoruz. Biz Allah'ın izniyle, yeter ki siz inançlarınızda samimi olun, dürüst olun. Allah her zaman size yardım eder. Ben 9,5 yıllık belediye başkanlığım döneminde bunu gördüm. Başta su projemiz olmak üzere. Allah'a şükür şimdi çeşmelerimizden Güldürcek Barajımızın suyu akıyor. Yalnız altyapımızda problem var. Altyapı problemlerini de işte nihai noktaya getirdik. Master planımız bitti. Dün itibariyle müşavir firma tarafından bizlere teslim edildi. Yaklaşık bir yıllık daha bir çalışma var. Bu çalışmanın sonucunda bu çalışmalarımız Brüksel'e gidecek. Brüksel'de de onaylandıktan sonra inşallah öyle bir problem yok zaten.
Çevre Bakanlığımız işin ihalesini yapacak. İnşaat süreci olarak da 3 yılla 5 yıl arasında bir tahmin var. Allah'ın izniyle Çankırı'mızın su problemi öyle gözüküyor ki önümüzdeki dönem sıfırlanacak. Tabii bazı hemşehrilerimiz şunu diyor, kafalarda soru işaretleri kalmaması adına buradan açıklamakta fayda görüyorum. Efendim şimdi asfaltlar yapıyoruz. Gerçekten yollarda araçların ve insanlarımızın gideceği şekilde artık bir düzgün bir şey kalmadı, yol kalmadı. Dolayısıyla biz yollarımızı 5'er santim o çukurları, kasisleri, tozu toprağa gidermek amacıyla 5'er santim bir kaplama yapıyoruz. Dolayısıyla altyapı da zaten mutlaka yenilenecek. Esaslı bir asfalt değil, altyapıya kadar insanlarımız sıkıntı çekmesin diye bu asfaltı bu amaçla yapıyoruz. Dolayısıyla hemşehrilerimizin kafasını da kimse karıştırmasın.
Sayın Başkanım, Çankırı Belediyesi'nin 18 ayda 18 proje çalışması var. İçme suyu bunlardan biri miydi bilmiyorum ama değil mi?
Değil.
O zaman nedir o diğer 18 acaba?
Değil.
<laughs>
Tabii 18 projemiz çok önemli, şehrimizin ihtiyaçlarını giderme noktasında arkadaşlarımızla birlikte düşündüğümüz, tasarladığımız 37 proje içerisinden çıkarmış olduğumuz 18 proje. Ki hakikaten o 37 proje içerisinde seçerken de çok zorlandık. Gerçekten çok zorlandık. 18 projemizden şu anda hayata geçmeyen iki projemiz kaldı. Bunlardan bir tanesi belediye birimleriyle alakalı projemiz. Orada yer problemi çıktı. Hazineden almış olduğumuz tahsis olarak 40 dönümlük yerde işte bizim yapmış olduğumuz çalışmalarda, kazı çalışmalarında, hafriyat çalışmalarında bir fosil filan çıktı. Dolayısıyla Kültür Müdürlüğümüz burayı sit alanı ilan etti. O yüzden belediye birimlerini yapacağımız yerle ilgili problem çıktığından dolayı belediye birimlerimizin yerini ihale edemedik. Bir. İkincisi de yine kadınlarla ilgili, kadınlarımızla ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Kadın İstihdam Merkezi projemiz vardı. Büyük camimizin karşısında eski nikah salonunun olduğu yerde. Tabii orası mutlaka bizim koruma kurulundan, Anıtlar Yüksek Kurulu'ndan geçirmemiz gereken bir proje olduğu için o da şu anda Anıtlar Yüksek Kurulumuzda. Oradan geçtiğinde onun da ihalesini yapacağız. İki projemiz kaldı. Diğerlerinin hepsi şu anda ihale edilmiş durumda. En önemlilerinden bir tanesi de Ahmet Yesevi Camimizin otopark ve meydan düzenleme projesi. Burayla ilgili yapmış olduğumuz, geçen yıl bitirmiş olduğumuz projeyi ben buradan yine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek Bey'e Çankırı halkı adına yürekten, gönülden teşekkür ediyorum. Her zaman bizlere göreve geldiğim günden beri Ankara Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarını Çankırı'mıza ve Çankırılılara sunma konusunda çok cömert oldu.
Yani bizlere çok destek verdi. Son dönemde de 20 trilyonluk bir katkıyla Çankırı Belediyesi'ne 20 trilyonluk bir katkıyla destek veriyor. Bunlardan bir tanesi de Ahmet Yesevi Camisi Otoparkı ve Meydan Düzenleme Projesi. Bu projemiz Ankara Büyükşehir Belediyesi ihaleye çıktı. Bu ayın 20'sinde ihalesi var.
Çok güzel.
Tabii çok ciddi projeler bunlar. Eski terminalimiz vardı orada. Terminali kaldırdık. Orası şimdi bir meydan olacak. Ortasında saat kulesi var. Altında da çok büyük otopark var. Biz tabii göreve gelirken şehrimize ciddi otoparklar kazandıracağız demiştik. Bunlardan bir tanesi de Ahmet Yesevi Camisi'nin altına yapacağımız otopark. Allah yardım ediyor bize. Tabii Melih Gökçek Başkanımız burayı ihale etti ve Ankara Büyükşehir Belediye'miz yapacak. Tabii söz açılmışken isterseniz ben Büyükşehir Belediye'mizin yapacağı çalışmaları da arz edeyim.
Tabii tabii Sayın Başkanım.
Yine Çankırı Belediye Meydanımıza bir saat kulesi yapılıyor. Önümüzdeki Ankaracıları falan bitti. Önümüzdeki haftalarda montajı yapılacak. Belediye ekmek fırınımızın olduğu eski motorhane dediğimiz kısımda yine Büyükşehir Belediye'mizin güzel bir park çalışması var. İhale bedeli 2 trilyon 100 milyar. Yaklaşık bir ay veya 45 gün sonra inşallah bu parkımız bitecek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın ciddi bir katkısı ve desteği. Şu anda asfalt seriliyor hızlı bir şekilde. 20 bin ton asfalt. Yani ihale bedeli olarak düşündüğünüzde 3 trilyon üzerindeki eski rakamla 3 trilyon üzerindeki bir rakam yine Melih Bey tarafından bizlere Çankırı'mıza, Çankırılara hediye edildi. Yapraklı yolu üzerinde kucaklama taşımız var. Kucaklama taşının hemen yukarısında tarımın eski tohum istasyonu vardı. Biz Tarım İl Müdürlüğü'ne arkadaşlarımızla görüşerek, rica ederek tarımın istediği şekilde kapalı alanı onlara başka bir yerde belediye olarak yapmak koşuluyla yaptık. Orayı boşalttırdık.
Evet efendim.
Oranın kenarında az bir böyle yama olan bir yerde önceki belediyemiz merhum Alparslan Türkeş Parkı olarak oraya böyle bir park, ama kullanışlı park diyebileceğimiz bir yer değildi. Biz buranın bitişindeki bölgeyi tarımdan boşalttırdık. Arkasında da yine vakıflara ait bir dönümlük bir mülkiyet vardı. Onu da vakıflarımızla görüşerek Yeniköy üzerindeki bir belediyemizin 800 metrelik bir yeriyle burayı da takas etmek suretiyle 4200 metrelik kısmı tarımdan, 1000 metrelik kısmı da vakıflardan almak suretiyle belediyemize kazandırmak suretiyle 5200 metrekarelik bir yeri şimdi sağ olsun yine Melih Başkanımız buraya da orayla bütünleştirerek bir park yapıyor.
Doğru efendim.
Onun talimatı da verildi. Önümüzdeki hafta inşallah orası da başlayacak. Orası da merhum Alparslan Türkeş'in şanına, şerefine yakışır bir şekilde bir park olacak. Bu manada Alparslan Türkeş Parkımızın yapımına da destek veren, katkı veren Melih Başkanımıza buradan teşekkür ediyorum.
Yine Çankırı'mızın tatlı çayı var. İlk dönem oraya bir proje yaptırmıştık. Tabii devlet su işleriyle taşkın dere olduğu için burayı besleyen gerideki kaynaklarda bir önlem alınmadığı için çay içi kullanımlarıyla ilgili projemize devlet su işleri onay vermedi. Bu konuda bize çok soruluyor. İşte değişik illerde, derelerde şöyle çalışma yapılmış, böyle çalışma. Bizim yapmış olduğumuz proje şu ana kadar Türkiye'de yapılan bütün dere çalışmalarının da ötesinde çok güzel bir proje. Tabii son dönemde Melih Bey geldiğinde burayı gördü. Seul'deki bir örneğini kendisinin gördüğünü söyledi. Dedi ki bu derenin çayın iç kısmını da biz yapalım. O da çok büyük bir proje. Sonuç itibarıyla arkadaşlarımız çalıştılar. Büyükşehir Belediyesi'ndeki teknik ekiplerle birlikte. Seul'deki örneği projelendirildi. Bitti. Yakın zamanda inşallah Ankara Büyükşehir Belediye'miz Çankırı'mızın tatlı çayının iç kısmıyla ilgili yaklaşık 3 kilometrelik bir kısmının da güzelleştirilmesiyle ilgili ihaleye çıkacaklar. O da çok büyük bir proje. Yine o projenin yapımıyla ilgili de başkanımız bu işe ben yapacağım dediği için yine buradan Melih Başkanıma çok teşekkür etmek istiyorum.
Sayın Başkanım, önemli sorunlardan bir tanesi de kentsel dönüşümdü. Çankırı'da ne durumda efendim o?
Şimdi efendim ben Sayın Başbakanımız tabii bizim belediyecilikte insanımıza hizmette, insanımızı kucaklamada, insanımıza olması gereken hizmetlerin en üst noktasında neler yapmamız gerektiğiyle ilgili önümüzdeki çok önemli bir model. Çankırı'mızın kale eteklerinde yaşam koşulları çok kötü. Bir kere ora yani gecekondu deseniz gecekondu değil, ne bileyim derme çatma barakalardan oluşmuş binalardan bir yaşam alanı. Dolayısıyla oradaki insanlarımız, kale eteklerindeki insanlarımız o şekildeki bir yaşam seviyesini hiçbir zaman hak etmiyorlar. Tabii biz biliyorsunuz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Dikmen Vadisi Kentsel Dönüşüm Projesi içerisinde çalıştığımız için kentsel dönüşümün ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Kentsel dönüşümle ilgili adım attığınızda karşınıza çıkabilecek problemlerin, sıkıntıların neler olduğunu da çok iyi biliyoruz. Bakın orası çok önemli bir siyasi karardı benim için, kentsel dönüşüm projesi. Çünkü çok sıkıntılı bir proje, çok çetrefilli bir proje. Başıma neler açacağını bile bile ama oradaki insanlarımız dedim ki sonuç itibariyle bizim ne yapacaklarımızı sonuç itibariyle görecekleri için bir takım sıkıntılara göğüs germeliyiz. Anlatmakta güçlük çekeceğimi biliyorum. Ama bir takım sıkıntılara göğüs germeden de siz şehri dönüştürmeniz, şehir insanına arzu ettiğiniz hizmetleri yapma imkan ve ihtimaliniz yok. O yüzden kentsel dönüşüm projesine girdik. Çok sıkıntılı, çok sıkıntılar çektik 5 mahallemizde. Ama Allah'a şükürler olsun ilk etabını bitirdik. 280 konut olarak kurallar çekildi.
Ortak aboneliklerle ilgili bir problem olduğu için onu da TOKİ ile hallettik. Yakın zamanda anahtarlar teslim edilecek. İnsanlarımız insanca yaşayacakları konutlara ve çevreye sahip olacaklar. Dolayısıyla kentsel dönüşüm projemiz de Çankırı'mız için olmazsa olmaz projelerden bir tanesiydi. Birinci etabını gerçekleştirdik. İkinci etabında 613 konutumuz var. Onda son hazırlıklarını arkadaşlarımızı bitirmek üzere. İnşallah TOKİ ikinci etabında yakında ihale edecek.
Sayın Başkanım, Çankırı'da sosyal belediyecilik ne aşamada? Yani kadınlar için, çocuklar için, gençler için yapılan çalışmalar nelerdir?
Şimdi
Yani siz öyle güzel anlatıyorsunuz ki ben de hani sorup hemen pası size atmak istiyorum.
bakın ben iddia ediyorum, bu konuda iddialıyım, hiç mütevazi değilim. Sosyal projelerde Çankırı Belediyesi birkaç belediye içerisindedir Türkiye'de. Deriz ki belediyecilik doğumdan ölüme kadar vardır. Çankırı Belediyesi bunu bir adım daha öne aldı. Çankırı Belediyesi artık anne karnından itibaren var. Anne karnından itibaren var.
Nasıl oluyor başkanım?
Biz imkanı olmayan hamile annelerimize süt yardımı yapıyoruz. Yani çocuklarımızın gelişimini doğduktan sonra değil, doğmadan önce de düşünüyoruz. Hamile annelerimize süt yardımı yapmak suretiyle o çocuklarımızın alması gereken gıda oranları neyse aylık belli oranda onu hocalarımızın yapmış olduğu tespit neticesinde o miktarı biz her ay o annelerimize Çankırı Belediyesi olarak ulaştırıyoruz. Şimdi anne karnında başladık. Çocuklarımız var. Bu çocuklarımıza çocuk meclisi vasıtasıyla çocuklarımızda hem demokrasi bilincinin geliştirilmesi, hem birlikte çalışma takım ruhu, ekip ruhu oluşturma, çocuklarımızın birbirleriyle kaynaşması, özgüvenlerinin geliştirilmesi adına çocuk meclisimiz inanılmaz çalışmalar yapıyorlar. Ve biz çocuk meclisimizin o kadar çok faydalanıyorum ki çocuklar proje üretiyorlar. Örneğin oynamadıkları oyuncakları çocuklarımız topluyorlar. Oyuncaksız çocuk kalmasın projesiyle oyuncaklar belediyemizde toplanıyor. Yakın köylerimizden itibaren bütün köylerdeki okullarımıza bu oyuncakları dağıtıyoruz. Yani o çocukların sevincini bir göreceksiniz. Tabii kadın çalışmalarımız var. Kadınlarımıza 5 noktada hizmet ediyoruz. 3 tane hanım lokalimiz var. Bir tane kadın istihdam merkezimiz var. Bir tane de kadın eğitim kültür merkezimiz var. Yani Çankırı'mızın belki de hanımefendilerin %70'i öyle iddia ediyorum. Bizim bu kurslarımızda mutlaka eğitim görmüşlerdir. 20'nin üzerinde branşta kadınlarımıza hizmet ediyoruz.
Tabii yine Çankırılı bayanlarımızdan gelen talepler, arzular ve istekler doğrultusunda Çanakkale gezileri, Konya gezileri, kaplıcalarımız var. Kaplıca gezileri ve Çankırı'mızın tarihi ve turistik mekanlarını gezdirme suretiyle Çankırılı kadınlarımızın bu manadaki noksanlıklarını gideriyoruz. Aynı zamanda bu yolculuklar yine kadınlarımız arasında bir birlik ve beraberliğin oluşmasına, bir muhabbetin oluşmasına, dolayısıyla toplumsal birlikteliğin, toplumsal bağların güçlenmesine ciddi anlamda katkı veriyoruz. Gençlerimizle ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Çankırı Belediyesi Eğitim ve Kariyer Merkezimiz var. Çankırı Belediyesi Eğitim ve Kariyer Merkezimizde şu an itibariyle 400'e yakın öğrencimiz ücretsiz üniversite hazırlık kurslarına hazırlanıyorlar. Yine okullarımızın milli eğitime yaptığımız katkı, o konuda da ben çok iddialıyım. Çok iddialıyım. Her yıl her okula bir proje yapıyoruz. Okullarımızın teknik donanımlarına, okullarımızın kitap, kırtasiye vesaire ihtiyaçlarına, çocuklarımızın diğer ihtiyaçlarına Çankırı Belediyesi olarak okullarımızın idarelerinin bize vermiş oldukları liste doğrultusunda listede hiçbir noksanlık olmadan katkı yapıyoruz, destek veriyoruz. Çocuklarımızın eğitimini, onların gelişmelerini, onların donanımlı birey olmalarını çok önemsiyoruz. Bu konuda da hiçbir şeyden kaçmıyoruz. Yaşlı hizmet birimimiz var.
Evet.
Yaşlı hizmet birimimizde örneğin evinde hiçbir kimsesi olmayan temizlik hizmetleri. İşte bacası çırpılacak, bacası çırpılıyor. Kömürü gidecek. Bir defa yakacakla alakalı Çankırı'daki insanlarımızın belediye olarak belli bir oranda yakacakların hepsine katkıda bulunuyoruz. Engelliler merkezimiz var. Engelli öğrencilerimize onların o şeylerinin kendileri için engellerinin bir engel olmadığını, asıl engelin zihinle alakalı olduğunu.
Sayın Başkanım, bu çok önemli bir konu ama kısa bir ara verelim, sonra devam edelim, olur mu?
Peki.
Engeller çünkü önemli bir nokta.
Evet.
Sevgili TV8 izleyenleri, şimdi reklam sonrasında biz yeniden buradayız.